Arkadaşlar günaydın, iyi çalışmalar. yedi Ocak iki bin on yedi S Q L eğitim videolarımızın otuz birinci dersini gerçekleştireceğiz bugün. Ee, geçen ders ne yapmıştık? Birleştirme işlemlerinden left ve right outer join işlemlerine giriş yapmıştık. Bu derste de birleştirme işlemlerine devam edeceğiz. Full outer join'den ve cross join'den bahsedeceğim. Ee, ondan sonra birleştirme işlemleri yavaş yavaş sona erecek. Ee, sonra gelecek dersteki başlıklarımız neydi? Intersect, e, except ve union fonksiyonlarımız var. Bunlarla devam edeceğiz. Şimdi ilk olarak full outer join diyelim. Full outer join hem A tablosunu hem de B tablosunu dahil et. Hani burada kısmen çaprazlama var gibi ama tam bir çaprazlama yok. Nasıl? Şöyle mesela bir örnek vereyim. Full outer join dediğimiz zaman Paint açalım mı? Şöyle bir tane Paint açalım. Açtım Paint'imi. Şöyle ki birinci tablo, ikinci tablo. Şimdi full outer join dediğim zaman arkadaşlar şöyle doldurayım. Birinci tabloyu dahil et artı ikinci tabloyu da dahil et. Yani ne yapıyor bu kez? A artı B'nin tamamını alıyor. Ama çaprazlama yapmadan alıyor. Hani çaprazlama yapmaktan kastı ne hatırlıyorsunuz? Ee, bazen yazmış olduğumuz birleştirmede işte iki yüz seksen tane kayıt dönüyordu. üç yüz altmış tane kayıt dönüyordu. O tarz bir sonuç vermeyecek bize. Şöyle bir sonuç verecek. E, alanlar kadar sonuç verecek ama alanlar kadar sonuç verecek de tek başına yeterli bir e, alan değil. Mesela birinci tablomdan kitap adımı alıyorum, tamam mı? Sonra bir tab, iki tabla boş bırakalım. İkinci tablomdan da rengi alıyorum diyelim. Şurada bir tire boşluğu, şurada da bir tire boşluğu bırakalım. Şimdi diyelim ki birinci tabloda kitap adı ne işte? Palto olsun. İkinci tabloda paltonun rengi yeşil olsun, tamam mı? Ondan sonra işte ikinci tablo, ilk tabloda ne var? Sonada var. Sonadanın karşılığındaki renk mavi. Üçüncü tabloda yine aynı renk olabilir. Örneğin, e, işte insancıklar olsun. Dünya klasiği yazalım. İnsancıkların rengi de yeşil olsun, tamam mı? Buraya kadar herhangi bir sorunuz yoktur muhtemelen. Diyelim ki kitap ad adlı, yani kitap tablomun kitap ad adlı alanında dördüncü bir kitap var. İşte ne olsun? Şeker portakalı. Şimdi şeker portakalı var ama şeker portakalı ikinci tabloda yok. İkinci tabloda şeker portakalı olmadığı için renk kısmını ne döndürecek bana? Null olarak döndürecek. Veya devam edelim veya diyelim ki ikinci tabloda gri diye bir renk var. Tamam mı? Ama ilk tabloda e, gri rengini karşılayan kitap adının eşitleme kısmı yok. O zaman ne yapacağız? Mesela burası da ne olacak? Null olacak. Yani diyelim ki ikinci tabloda bir kitabım var. İşte gri hangi kitap olsun? Örneğin suç ve suç ve ceza olsun. Tamam mı? Suç ve ceza ikinci tablodaki e, kitap alanımda var ama ilk tablomda yok. İlk tablomda olmadığı için ne olacak? Suç ve cezanın bir de rengi var. Rengi gri olacak ama e, kitap adını null olarak döndürecek. Şimdi gelin bunu yazalım. Hemen yeni bir tane sorgu oluşturuyorum ben.
Önce full outer join'e başlayacağım. Şöyle use kitaplık deyip hafızaya alalım kitaplığımızı. Şurada zaten şuradaki e, kutucuğumuzda da istediğimiz alanı seçebiliriz. İşte ben sorgu olarak yazıyorum. Sorgu cümleci olarak yazıyorum. Şurayı da büyütelim biraz. Şimdi kitaplık veri tabanımı kullanacağım. Ne yapacağım? Burada kitap e, adı tablom vardı. Bir de kitap iki adlı tablom vardı. Hatırlarsınız tablolarımızı. Şimdi burada önce bir tane full outer join yapalım. Şöyle ki diyeceğim ki select seç kitap ad virgül kitap adı seçsin. Bir de neyi seçsin? Kitap rengi. Tamam. Kitap adı ve kitap rengi seç. From kitap tablosunda buna bir değişken adı verelim. K bir olsun. K bir. Ondan sonra ne diyeceğim? Full outer join diyeceğim. Full outer join. Bunu e, tamamen birleştir. Ne ile birleştirecek? Kitap iki K iki tablomla. Kitap iki tablomda K iki adlı alanı bir e, sanal bir değişken adı oluşturdum. Ondan sonra diyeceğim ki on on K bir nokta kitap ad eşittir K iki nokta kitap adı olması gerekiyor. Deneyelim bakalım çalışacak mı? Execute ettim. Çalıştı. Bakın ne yaptı? İşte müfettiş varmış. İkinci tabloda da müfettiş var ki turuncu olarak döndürdü. İlk tabloda palto var ama ikinci tabloda palto yok. O yüzden ne yaptı? Paltonun rengini null olarak döndürdü. Yani ilk tablomdaki yirmi sekiz kaydın tamamını getirdi. İkinci tablomda da sanırım on iki tane kayıt var. Yok, kaç tane? sekiz, yok, altı tane kayıt. Bir de olanları tekrar döndürmüyor. Toplamda otuz dört kayıt olarak getirmiş oldu. Mesela bu tarafı null olan bir değer göstereyim size. Buradaki yirmi sekiz kayıt bittikten sonra zaten başlayacaktır muhtemelen. Doğru. Buradaki yirmi sekiz kayıt bitti. Bakın bittikten sonra burada mesela e, bir başka turuncu renk var ama bu turuncu rengin karşısındaki kitap burada yok. Burada mesela bir başka sarı renk var ama sarı rengin karşısındaki kitap burada yok. O yüzden ne yaptı? Bu alanları bana null olarak döndürdü. Ne işe yarar? Mesela şöyle bir işe yarayabilir. Eee İki tablomuzdan alanları çekersiniz. Ondan sonra eksik olan, null olan kısımları görüp oralara da veri ataması yapabilirsiniz. Bir nevi güncelleme işlemini, görüntü, güncelleme işlemini yapmak için ihtiyacınız olan verileri görüntülemek için kullanabileceğiniz bir birleştirme işlemi. Şimdi bir de ikinci olarak cross join var. Cross join ne yapıyor biliyor musunuz? Hani şu e, hatırlarsınız bazı birleştirmelerde iki yüz seksen tane, üç yüz altmış tane kayıtlar döndürüyordu. İşte tam olarak bu işe yarıyor cross join. Hani e, çapraz birleştirme her tarafı her tarafla birleştiriyor. Yani her tarafı her tarafa atıyor. İşte burada mesela ne olacak? Ee, en baştan gideyim. Müfettiş önce turuncu olacak, sonra yeşil olacak, sonra mavi olacak, sonra sarı olacak. Bütün değerleri tek tek üzerine alacak. İşte bu da bizim cross join'imiz olacak. Nasıl yapalım? Şöyle diyelim ki select kitap ad e, virgül kitap renk from Kitap tablosu cross join. Herhangi bir şart yazmayacağız burada. Direkt birleştirecek. Cross join ne diyelim? Ee, kitap iki tablosu diyelim. Execute ettim. üç yüz otuz altı tane kaydı bana döndürdü. İşte yirmi sekizde ilgili sayıyı çarptı. Dün çarpmış mıydık? Dün de mi şey gelmişti? Bakalım kaç çıkıyor. üç yüz otuz altı bölü yirmi sekiz dediğim zaman on iki. on iki tane de ikinci tablomda alan var. Bakalım gerçekten on iki tane alan mı var? İkinci tablomda select yıldız from kitap iki. Hatta select yıldız from demeyelim. Sayalım direkt. Bakalım on iki verecek mi bize? Select count aç parantez. Kitap adı say bana. From kitap iki. Kitap iki tablosundaki kitap adı adlı alanımıza kitap adıydı orada. Execute ettim. Bana ne yaptı? Şöyle aşağıdan size göstereyim arkadaşlar. on iki olarak on iki olarak sonucu döndürdü. İşte bakın ne yaptı? Üstteki birleştirme işleminde de şurayı açıklama satırı yapalım. Açıklama satırı yapmak için şuradan ee, out the selected lines, yani komut e, satırı dışına çıkar anlamına geliyor. Çift tire e, açıklama satırı yapıyor. Daha uzun açıklama satırları için slash yıldız yıldız slash arasına açıklama satırı yazılabilir. Açıklama satırı. Bu da böyle bilgi olarak kalsın burada. Şimdi ne yaptı? Kitap adlarını önce yirmi sekiz tane kitabın tamamını turuncu yaptı. Ondan sonra yirmi sekiz tane kitabın tamamını yeşil yaptı. Sonra mavi yaptı. Bu şekilde ne yaptı? on iki alan içinde değerleri kullanmış oldu. Anlaşıldığını düşünüyorum. Basit bir örnek. E, formda karşınıza çıkabilir. Yani ilerleyen işte yazmış olduğunuz projelerinizde, uygulamalarınızda, otomasyonlarınızda vesaire kullanabileceğiniz güzel bir birleştirme sorgusu. Bir de Natural Join var ama Natural Join M S S Q L'de kullanılmıyor. Oracle'da kullanılıyor. Bir de MySQL'de de var sanırım ama M S S Q L'de yok. O yüzden Natural Join'e burada değinmeyeceğiz. Bizim için birleştirme işlemleri şimdilik bu kadar. Gelecek derste Intersect, Except ve Union'dan bahsedeceğiz. Ondan sonra yavaş yavaş alt sorgulara giriş yapacağız. Dersler devam edecek. Ee, birkaç dakika sonra yeni videolar yüklenmiş olacak inşallah. Hemen yani akabinde, bunun akabinde otuz ikinci derste devam edeceğiz. otuz ikinci derste görüşmek dileğiyle karlı bir İstanbul cumartesi sabahından hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.